Süper Kupa'nın finalinde Fenerbahçe ile karşılaşacak olan Galatasaray adına transferde hareketli günler yaşanıyor. Trabzonspor'u mağlup ederek Turkcell Süper Kupa'nın finaline yükselen ve Fenerbahçe ile kozlarını paylaşacak olan Galatasaray'da sıcak gelişmeler yaşanıyor. Ara transferde yapacağı takviyeler merak edilen Sarı Kırmızılılarda ayrılacak oyuncularla ilgili haberlerde gündeme gelmeye devam ediyor. Premier Lig ekibi devrede, Brezilya basınında çıkan haberlere göre Galatasaray'ın orta saha oyuncusu Gabriel Sara için İngiltere Premier Lig ekibi Fulham devreye girdi. Haberde Brezilyalı futbolcunun sarı kırmızılılardaki yüksek maaşının Premier Lig'de yer alan büyük altılı, Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Manchester United, Tottenham dışındaki takımlara engel oluşturacağına dikkat çekildi. Tanıdık bir ortam bulacak, Gabriel Sara'nın Fulham'a transferinin gerçekleşmesi halinde kulüpte tanıdık bir ortam bulacağı ve uyum sürecini kolaylıkla atlatacağına vurgu yapıldı. Galatasaraylı Gabriel Sara, duran toplardaki yeteneğiyle dikkat çekiyor. Bu sezonki performansı, Galatasaray'a geçtiğimiz sezonun devre arasında Norwich'ten on sekiz milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer olan yirmi altı yaşındaki futbolcu, bu sezon çıktığı yirmi beş resmi maçta iki gol iki asistlik bir performans sergiledi.